Retroville'den herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Sinema tarihinin refsanelerini inceleyeceğimiz, mercek altına alacağımız Refsane bölümünden sizlere merhaba diyorum. Yeni bir bölüm olacak çünkü hakkında konuşmak istediğimiz çok fazla kıyıda köşede kalmış, zaman içerisinde unutulmuş, böyle kolektif hafızamızdan ufak ufak böyle ince ince silinmiş bazı yapımlar var. Bu yapımlara dair detaylar, bir de tabii ki artık konuşmak istediğimiz, hakkında iki üç kelam etmek istediğimiz yapımlarla ilgili olarak söylemek istediğimiz bazı şeyler var. O yüzden de Refsane serisini devreye soktuk ve aslında bu serinin hayata geçirilmesine tamamen ilham olan yapım olarak Who Framed Roger Rabbit, yani bizdeki doksanlarda hatırladığımız ismiyle Masum Sanık Roger Rabbit olacak. doksanlı yıllarda sürekli olarak böyle televizyonda karşımıza çıkardı ama bizim için yetmezdi. İlla bir V H S'sini bir şeysini de kiralamak gerekirdi. Yani bizim için büyüleyici kelimesinin anlamı öyle sanıyorum ki Who Framed Roger Rabbit filmiydi. Dolayısıyla bugün belki de sinema tarihindeki en büyük collaboration, yani işbirliklerinden birinin ürünü olarak karşımıza çıkan bu film hakkında iki kelam etmek için, yani inanır mısınız, feci heyecanlanmış durumdayım. Öncelikle tabii ki fikir bize doksanlı yıllarda falan çok muhteşem geliyordu. İşte live action karakterlerle çizgi film karakterlerini yan yana görmek. Roger Rabbit'i izlediğimizde daha Space Jam'i görmemiştik. O yüzden bizim için çok orijinal geliyordu bu fikir. Fakat doksanlı yıllarda yine o dönemlerde yayınlanan Tom ve Jerry dergilerinden birinde okuduğum, sonrasında yıllar sonra da izleme şansı bulacağım bin dokuz yüz kırk beş tarihli Anchors Aweigh filminde Fare Jerry'nin Jim Carrey ile dans ettiği sahne aslında bu denemenin ilk örneğidir. Yani ilk flat örneğidir. Sonrasında da zaten bin dokuz yüz altmış dört yılında Mary Poppins ile birlikte bu gerçekleşir. Fakat Robert Zemeckis yapımcılarla bir araya gelerek çok farklı bir tandansta live action ve çizgi film görüntülerini evirecek bir fikri olduğunu söyler. Nedir bu fikir? Gary K. Wolf'un bin dokuz yüz seksen bir yılında kaleme aldığı Who Censored Roger Rabbit kitabının uyarlamasını yapma fikridir. Bu uyarlama aslında o dönem için çok da, bugün nasıl Silmarillion'u beyaz perde uyarlamak abi çok zor yani. Böyle Yani bunu uyarlamak kesinlikle deli işi dediğimiz bir durum varsa Who Censored Roger Rabbit kitabını da beyaz perdeye uyarlama fikri o kadar zordur. Fakat buradaki en önemli unsur aslında daha sonraki yıllarda C G I'nin gelişmesiyle birlikte performans yakalama tekniğine kafayı takacak olan Robert Zemeckis'in bunu bir meydan okumaya çevirmesidir. Çünkü Warner Brothers karakterleriyle Walt Disney karakterlerini yan yana getirecek bir proje o dönemlerde çok ihtiyaç duyulan bir şeydir. Yani Superman versus. Spider-Man gibi crossover'ların da ötesinde bambaşka bir sinemasal dünya anlamına gelecektir. İnsanların daha önce hiç deneyimlemedikleri bir şey olacaktır ve Robert Zemeckis bunu her anlamıyla bir meydan okumaya çevirecek bir projeyle karşımıza çıkar. Nasıl mı meydan okumaya çevirecek bir karşımıza? Hemen detaylara geliyoruz. Öncelikle filmin ilk başta bütçesi yetmiş milyon dolar olarak tasarlanıyor. Fakat Walt Disney bu bütçeyi fazla bulduğu için işte yürütücü yapımcı Spielberg başta olmak üzere yapımcılar kırk beş milyon dolara da bunun uyarlanabileceğine dair bir sunumla Disney'i kafalamayı başarıyorlar ki filmin daha sonra post prodüksiyon süreci uzayacağı için yine bu süreç yetmiş milyon dolara tekabül edecek. Fakat gişede de üç yüz elli bir milyon dolar gibi gayet muazzam bir başarı elde edecek. Neden Roger Rabbit'i bir neden tutmadı bölümünde değil de Refsane bölümünde inceliyoruz diye soracak olursanız, Roger Rabbit gibi bir filmin bugün tekrar yapılabilmesinin neredeyse teknik olarak hiçbir imkanı yok. Çünkü bugün neredeyse bütün üretimlerin bilgisayarla oluşturulduğu düşünülürse hemen hemen her şeyin analog bir şekilde gerçekleştirildiği bir animasyon filmini live action filmle evlendirmek için girilecek mücadele yetmiş milyon dolar değil, bunun kat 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 üstünde olacaktır ki o dönemdeki bazı teknikleri bilen insanların da bugün yaşamadığı düşünülürse bu taşınamamış değerler sebebiyle Roger Rabbit gibi bir filmi tekrar yapmak, aynı kodlarla yapmak imkansız. Tabii ki bu bir remake olabilir. Robert Zemeckis de sağ olsun remake'ler konusundaki katı duruşu sebebiyle bizi ihya ettiği için Roger Rabbit tarzında bir film izleyemeyeceğiz dolayısıyla. O yüzden türünün biricik örneği sayılır. Yani Space Jam'le karıştırmayın. Bir taraftan Disney ve Warner tarafında da bir eşitlik anlaşması imzalanmıştır bu filmde. Yani kendi yıldızlarını eşit sürelerde perdede gösterme gibi bir anlaşma vardır. Dolayısıyla Mickey Mouse ve Bugs Bunny'nin perdede görünme süresi aynıdır. O efsanevi piyano atışmasında Duffy Duck ve Donald Duck'ın göründüğü sahneler de aynıdır. Yani muazzam bir marka anlaşması vardır ve bu marka anlaşması son derece katı bir takım kurallara tabidir. Diğer yandan da bu filmin ne kadar zor bir uyarlama olduğundan bahsetmiştik ya. İşte filmdeki bütün el çizimlerinin tamamlanması iki yıl sürmüş. Yani daha önceki örneklerde live action ve çizgi karakterleri yan yana görüyorduk ama bunlar genellikle çok uzun süreler değildi.
Yani iki saatlik bir film boyunca sürekli olarak bu karakterleri ekranda görmek, burada teknik bir meydan okuma var ki aslında buradaki başarı Robert Zemeckis'ten ziyade animatör Richard Williams'tır. Richard Williams live action karakterleriyle animasyon karakterlerini bir araya getirme durumlarındaki üç altın kuralı yıkmış olarak karşımıza çıkar. Birincisi kamera hareketidir. Yani daha önceki görüntülerde kamera ya sabittir ya da çok böyle hafif kaydırmalarla hareketlendirilir. Burada ise kameranın sürekli olarak hareket halinde olduğu bir durum vardır. Dolayısıyla her çizimde, her karede karakterlerin live action planlara göre perspektifinin verilmesi gereken manyak bir durum var ortada. Altını çiziyoruz. Teknik anlamda bilgisayar kullanmalık bir durum yok. Her şeyin tamamen analog olmasından bahsediyoruz. Şu an hayal bile edemiyorum bunun nasıl yapıldığını. Adamlar yapmış abi. Diğer taraftan ışık hareketleri. Özellikle de Eddie Valiant'la Roger Rabbit'ın olduğu o Eddie Valiant'ın bileğindeki kelepçeyi demir testeresiyle kestiği sahnede bir anda tavandaki aydınlatmaya çarpılır ve aydınlatma deli gibi hareket eder. Dolayısıyla gölgelerin ve ışıkların sürekli yer değiştirdiği bir ortamda animasyon karakterinin üzerindeki ışıkları iki farklı tarama yöntemiyle gösterme durumu vardır burada. Diğer taraftan da entegrasyon ki en deli işi bir bu. Yani diğerlerini bir şekilde masa üstünde hallediyorlar ama entegrasyon için sürekli olarak yeni şeyler icat edilmesi gerekiyor. Çizim karakterlerin live action dünyadaki mekanı dağıtması, bardakları kırması, çevreyle etkileşime girmesi o zamana kadar denenmemiş. O zamandan sonra da mesela Space Jam gibi örneklerde de tam olarak bu incelikte denenmemiştir. Burada tabii bu etkileşimi yaratmak için bir taraftan robotik mekanizmalar kullanılmış, otomatik. Diğer taraftan tabii ki kuklalar kullanılmış bardakların falan havaya kaldırmak için. Dolayısıyla muazzam bir set üstü ve set altı setupları kurularak bu olaylar gerçekleştirilmiş ve bütün çekimler de iki kere yapılmış. Tabii ki doğru bakış yönünü bulabilmek için de karakterlerin karşısına orijinal karakterlerin, özellikle Bob Hoskins'in karşısına Roger Rabbit'in birebir büyüklükteki modeli de konulmuş ki doğru bakış yönü verilebilsin diye. Yani daha önceki filmlerde bakış yönleriyle karakterlerin oldukları yer farklıydı. Burada birazcık daha onu tutturmak için ekstra bir çaba harcadıkları söylenebilir. Dolayısıyla iki farklı çekimle birlikte her karakter dört farklı ışık değeri için ayrı ayrı taranmış. Ya burada gerçekten de deli işi bir durum var. Ve bütün bu çalışmanın arkasında üç yüz yirmi altı animatör totalde neredeyse günde yirmi saatlere varan çalışma süreçlerinde hani ruhlarını vermişler bir şekilde Roger Rabbit'e diyebiliriz ve seksen iki bin seksen animasyon karesi tasarlanmış. Yani gerçek bir işçilik örneği var karşımızda. Tabii yine animatör Richard Williams üç şeye de önem göstermiş burada. Birincisi Looney Tunes tipi karakterler oluşturmak, ikincisi Disney kalitesinde animasyon oluşturmak, üçüncüsü de Tex Avery tarzı mizah oluşturmak ki Williams'ın bütün bu çabasını Roger Rabbit'in tasarımında gözlemlemek mümkün. Öyle ki Roger Rabbit tamamen hibrit bir karakterdir. Yani yüzü Warner çizgi filmlerindeki karakterlerin yüzüne benzer ama gövdesi Disney karakterlerinin gövdesi gibidir. Tavrı yine Tex Avery tavrı gibidir.
Tulumu Goofy'nin tulumunu andırır ama eldivenleri de Mickey Mouse'u andırır ve papyonu da Porky Pig'den ödünç alınmış gibi durmaktadır. Yani böylelikle takip eden herkesin bilinçaltına hitap edecek, herkesin gerçekten de bir şeyler bulabileceği, bir şekilde samimiyet besleyebileceği ki amaç odur zaten. Bilirsiniz ki film ben kötü biri değilim, sadece böyle çizildim gibi bir mottoyla açılır. Daha ilk baştan izleyicinin Roger Rabbit'in o şapşal tavrına bir sempati besleme durumu söz konusu olmalıdır ve tasarımdan zaten izleyiciyi ensesinden yakalar ve sürüklemeye başlar. Tabii bütün bu çalışmanın muazzam bir getirisi var. Sadece gişe getirisi değil, aynı zamanda görsel efekt, ses efekti ve en iyi kurgu Oscar'larını da cebine tıkayıp yoluna devam eder. Diğer taraftan sinema tarihinin en seksi çizgi karakteri olan Jessica Rabbit'e ev sahipliği yapmaktadır. Gayet sancılı bir sürecin sonucudur. Tabii ki burada oyunculuklardan da muazzam güç alır. Yani her ne kadar bunun öncesinde de çok acayip bir casting tercihleri söz konusu olsa da geleceğim şimdi oraya. Oyuncular gerçekten de rollerine cuk oturmuştur. Burada tabii Christopher Lloyd'un oynadığı Judge Doom karakteri için ilk olarak Tim Curry kendini ortaya atmış ve bir audition yollamış. Bu audition'ı gören Zemeckis, Spielberg, Jeffrey Katzenberg ve Michael Eisner gibi isimler Tim Curry'nin performansının gerçekten de korkunç olduğunu düşünerek hemen elemişler kafadan, hiç şey yapmamışlar bile yani. Geri dönüş bile yapma isteği duymamışlar. Diğer taraftan da hem Zemeckis hem de Spielberg Eddie Valiant rolü için ilk olarak Bill Murray'i düşünmüşler. Fakat ne yazık ki projelendirme sürecindeki, takvimlendirme sürecindeki trafik sebebiyle Bill Murray ile zamanında irtibata geçememişler. Dolayısıyla Murray bundan hiçbir zaman haberdar olmamış ta ki filmin D V D'si çıkana kadar. D V D'de bu röportajı gördükten sonra Bill Murray halka açık bir alanda bir çığlık attığını belirtir. Çünkü o da aslında böyle bir rolün içinde olmak için can atacağını belirtmiştir ki neyse ki Bill Murray zaten Space Jam filmiyle bir şekilde rövanşını da almış olur. Diğer taraftan yine Judge Doom karakteri için Christopher Lee, Sting, James Woods ve ilginçtir Arnold Schwarzenegger gibi isimler de düşünülmüş. Yani her birinin aslında Judge Doom'u farklı yorumlayacağını düşünerek bu ihtimallerin gerçekleşmesi durumunda neler olacağına dair bir heyecan duymuyor değilim. Son olarak da Bob Hoskins'in canlandırdığı Eddie Valiant karakteri için şunu söyleyebiliriz. Eddie Murphy'ye bu teklif gitmiş. O dönemde tabii ki kariyerinin zirvesinde genç ve enerjik bir Eddie Murphy var. Fakat Eddie Murphy bu rolü geri çevirmiş ama her fırsatta bu rolü geri çevirdiğinden duyduğu üzüntüyü paylaşmaktan çekinmez Eddie Murphy de. Bence Bob Hoskins gayet, yani o dönem için zaten Mario ile de bir hayatımıza giren, yani bu tarz böyle bazı avantgard denemelerde karşımıza çıkan sevimli de böyle bir tarafıyla da hani insanların Danny DeVito ile karıştırdıkları bir karakterdir. İlginç trivia da şudur ki Bob Hoskins'in küçük oğlu filmi izledikten sonra iki hafta boyunca babasıyla konuşmamış. Çünkü babasının Bugs Bunny'lerle, Mickey Mouse'larla birlikte çalışıp da Kendisini onlarla tanıştırmadığı için bayağı bir bozulmuş ya. Bunu açıklaması Bob Hoskins'in uzun bir zaman almış. Diğer taraftan da Bob Hoskins Eddie Valiant rolüne hazırlanırken küçük kızını, üç yaşındaki küçük kızını gözlemlemiş sık sık. Onun hayali arkadaşlarla kurduğu diyaloglarda nasıl bir tavır takındığını, nasıl jestler, mimikler uygulandığını, yani kendisi direkt aile içerisinde gerekli atölye çalışmasını yapabilme fırsatına kavuşmuş. Bugün böyle bir film yapılamaz dememizin sebeplerinden bir diğeri de Disney ve Warner'ın bir daha bu şekilde bir araya gelemeyecek olması. O da şundandır. Aslında aralarında yazılı bir anlaşma yoktur. Yani biz tekrar birlikte çalışırız, ederiz, collaboration'a gireriz diye ama Warner Space Jam filmini tasarlarken Walt Disney'in kapısını çalıyor ve Walt Disney karakterlerinden birini, hangisi olduğu söylenmez ama Walt Disney karakterlerden birini filmin finalinde bir cameo yapması için anlaşma teklif ediyor. Fakat tabii ki Walt Disney'de o zaman yönetim değişiyor, yaklaşımlar değişiyor, her şey değişiyor. Walt Disney farklı bir biçimde büyümeye gidiyor beyaz perdede. Fakat Disney bu teklifi sert bir şekilde reddediyor ve Warner yapımcıları da buna gayet bozuluyorlar. Yani hani ulan o kadar işbirliği yaptık zamanında ve böyle de güzel bir çalışma çıktı. Hani neden ufak bir crossover yapmıyoruz gibi bir şekilde ve bu sebeple de Space Jam'de sürekli olarak Disney karakterlerine örtülü bıyık altından bir aşağılama vardır. Yani bunların hepsinin Disney'in shooting'en yapması sebebiyle filme eklemlendiği söylenilebilir. Diğer taraftan da filmdeki genel kalabalık sahneler, özellikle o Toontown sahnesindeki sahnelerde pek çok Disney animasyonu kullanılmış. Eski Disney animasyonları. Bunu zaten hem Walt Disney hem Warner kendi çizgi filmlerinde kalabalık atmosfer yaratmak için sık sık kullanır. Yani eski çizgi film parçalarından faydalanırdı. Diğer taraftan filmde Casper, Superman, Popeyes, Felix, Tom ve Jerry de yer alsın diye bir çalışma yapılmış ama bu çalışma için gerçekleştirilecek kullanım haklarını zamanında alamama sorunsalı olduğu için ne yazık ki bu karakterlerin hiçbiri filmde görünmemiş. Dediğimiz gibi arkasında muazzam bir çalışma var ki Robert Zemeckis söz konusu olduğunda incelikler zaten devreye girer. Yani Robert Zemeckis ifade adamıdır ve burada o zamana kadar görmediğimiz bir şekilde live action'la gerçek görüntü entegrasyonunda bir ifade zenginliği de görürüz. Sonraki yıllarda işte C G I'nin gelişmesi ve performans yakalama tekniklerinin gelişmesiyle birlikte Zemeckis zaten bu ifadeyi yakalamak için neredeyse ömrünü verecektir. Yani işte werewolf'lar, şunlar bunlar sürekli olarak ifadeyi yakalayabilecek örnekler, ifadeyi daha da güçlendirecek, animasyonda gerçekçi bir karakter, bir persona oluşturma konusunda avantgard denemeler yapacaktır. Bu denemeler daha çok hani Spielberg'le yapmış olduğu işbirliklerinde devam eder. Fakat ne yazık ki sonrasında Robert Zemeckis de artık eleğini eleyip duvara asmış olarak, ama tabii ki burada yanlış anlaşılmasın, bence bugün pek çok hem bilgisayar oyunu sinematiklerinde hem de yeni nesil animasyon ve C G I örneklerinde yani Zemeckis'in bir yol açtığını, Zemeckis'in bir ilham olduğunu söylemek hiç de yanlış olmayacaktır. Masum Sanık Roger Rabbit de bence kolektif hafızalarımızda edinmiş olduğu yeri, kurmuş olduğu tahtın ne kadar haklı olduğunu, Yani biz çocukken izlerken tabii ki bu detayların hiçbirini bilmediğimiz için hayran kalmıştık. Ama bir şeye sizi hayran bırakıyorsa onun arkasında genellikle zaten ilham verici bir çalışma vardır diye düşünüyorum ben şahsen. Who Framed Roger Rabbit filmine de aynı sebeple hayran olmuştuk. Yani bütün teknik detayları bilmesek bile o teknik detayların, o özverili çalışmanın ürünü olan yapı karşımıza çıktığında yaşımız ne olursa olsun o dönem hayran olmamız için farklı sebepler vardı fakat bugün yine açıp izlediğimizde bambaşka detaylarına hayran olduğumuz, her seferinde bambaşka bir detay, bambaşka bir incelik keşfettiğimiz muazzam bir yapı olarak kalbimizde, ruhumuzda ve aklımızda yaşamaya devam edecek. Evet arkadaşlar, Refsane bölümünün ilk konu olarak refsanelerden refsane bir Roger Rabbit'i bugün her ne kadar hakkında çok az konuşuluyor olsa da benim jenerasyonuma mensup olan pek çok insan nasıl ki ilk sinemasal deneyimini Aslan Kral filmiyle yaşadıysa bir üst jenerasyondaki pek çok insan da ilk sinemasal deneyimini Masum Sanık Roger Rabbit filmiyle yakalamıştı. Hatta böyle ailece gidenler, tekrar tekrar gidenler olduğu söylenir. Yani biz de duyardık bu hikayeleri. Fakat zaten e, televizyonlarda da çok sık gösterildiği için V H S'sini deli gibi kiralamaya ihtiyaç duymuyorduk ama yine V H S rotasyonu açısından da en zengin filmlerden biriydi. En çok dönen filmlerden biriydi. En azından o V H S raflarında kendisine ayrılan bölüm çoğunlukla kiralandığı için boş kalırdı. Bugün neden hakkında konuşulmuyor? Bugün neden böyle bu filmler hiç yapılmamış gibi davranılıyor? Anlayabilmek çok mümkün değil ama bizler dilimiz döndüğünce, kalbimizden, içimizden geldiğince Roger Rabbit efsanesini sizlere anlatmak istedik. Evet arkadaşlar, Refsane'nin ilk bölümünü Roger Rabbit'le geride bırakmış oluyoruz. Bir sonraki Refsane'de görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.
Okay, um, um, move along. There's nothing else to see. That's all, folks. Hmm, I like the sound of that. That's all, folks. <laughs>